Çok garip bir şey. Sahabeden dört beş kişi kol kola girdiler. Bir bariyer, bir duvar oluşturdular. Resulullah'ın önünde Allah Nebisi'nin Hamza'yı görmesine engel olmak istediler. O, hal, o halde bile, o yaralı kırık halde bile Hazreti Peygamber üzülmesin, canımız çıkar. Aa, yeter ki o üzülmesin. Hazreti Peygamber'in önünde bir bir bariyer, duvar oluşturuyorlar. Lisani halle kurbanın olayım, bakma amcana. Dayanamazsın amcanın haline, bakma dercesine. Önünü kapatıyorlar. Hazreti Peygamber çekilin diyordu, Hamza'mı göreceğim. Hazreti Hamza'nın yanına gidince Allah Nebisi'nin ilk sözleri şuydu. Ey Resul'ün amcası, ey Allah'ın aslanı, ey hayırların sahibi, ey dulların koruyucusu, ey yetimlerin başını okşayan, ey beni koruyan amcam, Hamzam diye Resulullah'ın yüksek sesle ağladı çok görülmemiştir. İki istisna olayı vardı, biri budur. Hazreti Peygamber yüksek sesle ağlamaya başladı. Özellikle Safiye gelince, Hazreti Hamza'nın bacısı Safiye, Peygamberin öz halası, gelmiş Medine'den, duymuş Hamza'nın öldüğünü. Bana Hamza'yı gösterin diyor. Hamza'nın üstü örtülmüş. Resulullah örtün üstünü diyor. Mezara koyarken Hamza'yı örtecek kefen bulamadılar, biliyor musunuz? Biz evimizde kaç bin, kaç bin kumaş bulabiliriz. Kumaş bulamadılar. Başına örtüyorlardı, ayağı açık kalıyordu. Ayağını örtüyorlardı, kefen başı açık kalıyordu. İki sahabeyi beraber gömdüler. Hazreti Hamza'nın yanına Abdullah bin Cahş'ı gömdüler. Kefen birini örtüyor, ötekini örtemiyordu. Hazreti Peygamber ikisinin de başını örtün sadece diyordu. Hazreti Hamza'nın yanına gelmesin Safiye diyordu. Görmesin abisini. O Medine'den çıkarken ki Hamza'yı hatırlasın. Bütün o haşmetiyle Hamza'yı Safiye diyordu ki hayır görmem lazım. Allah Nebisi gitti Safiye, anam görme dedi. Halam görme Hamza'yı. Hamza'nın görülecek hali yok. Hayır hayır dedi. Allah yolunda öldürülmedi mi? Madem ki Allah yolunda öldürülmüş, benim o zaman Hamza'yı görmem lazım. Hazreti Peygamber o zaman müsaade ediyordu. Git Hamza'yı gör. Hazreti Safiye Hamza'nın paramparça dağılmış yüzünü, vücudunu görünce o kadar ağlıyordu ki Allah Nebisi'nin halası yüksek sesle ağlıyordu. İşte orada Resulullah'ın yüksek sesle ağladığını sahabi naklediyor. Allah yolunda öldürülenleri ölü sanma. Onlar diridirler. Rableri katından, Allah'ın lütfundan kendilerine verdiği nimetlerin sevincini yaşayarak rızıklandırılmaktalar.
Arkalarından kendilerine ulaşamayan, şehit olmamış kimselere de hiçbir korku olmayacağına ve onların üzülmeyeceklerine sevinirler. Ali İmran yüz altmış dokuz yüz yetmiş. Minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullah aleyh. Feminhum men qada nahbe ve minhum men yentazir ve ma beddelu tebdila. Bu ayeti kerime Hazreti Mus'ab ve Hazreti Hamza gibiler için iniyordu. Müminlerden öylesi var ki Allah'a verdikleri sözde durdular. Onların bir kısmı şehit oldu. Onların bir kısmı da şehit olmak için beklemekteler. Arkalarına hiç dönüş yapmadılar. Allah'ın rahmeti Uhud şehitleri ve onların serdarı ve mahşer şehitlerinin serdarı Hazreti Hamza üzerine.